Değerli basın temsilcileri, çok sevgili Ankaralılar, bugün Ankara'dayız. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın önündeyiz. Balıkesir, İvrindi ve Altıeylül ilçelerinde gerçekleştirmek istenen bir altın madeni projesi var. Bununla ilgili biraz sonra İnceleme Değerlendirme Komisyonu toplantısına katılacağız. Toplantı öncesinde süreçle ilgili eleştirilerimizi, değerlendirmelerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Ben Süheyla Doğan, Kaz Dağı Doğal ve Kültürel Varlıkları Koruma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı ve sevgili Dilek Yalçın,
Gökçeyazı Türkmen Dağı Çevre Koruma ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu Başkanı.
Açıklamamıza başlıyoruz. Balıkesir her gün sallanıyor. Gökçeyazı Fay hattı yakınında maden açılması cana kasıt demektir. Kabul edilemez. Hiçbir kamu yararı bulunmayan, köylünün canını ve malını tüm yaşamı tehdit eden CVK Altın Bakır Madeni projesi acilen durdurulmalıdır. Yeni ÇED süreci sonlandırılarak proje iptal edilmeli ve alan acilen rehabilite edilmelidir. CVK Madencilik Anonim Şirketi, Balıkesir ili İvrindi ve Altıeylül ilçelerinde 1562 hektar alanda altın bakır madeni projesi için 2015 yılında işletme ruhsatı aldı. Şirket daha sonra 2017 yılında 16,5 bin hektarlık alan için ÇED gerekli değildir kararıyla sürece başladı. Daha sonra hem kapasite artışı gerçekleştirdi ve 2021 yılında da 854 hektar için bir olumlu karar aldı. Daha sonra bütün bu süreçler hemen hemen bütün altın madeni süreçlerinde aynı. Şirket yeniden kapasite artışı yaptı. Zenginleştirme tesisi ekledi, atık barajı ekledi, yeniden ÇED süreci başlattı ve 913 hektarlık içinde 2022 yılında ÇED olumlu kararı aldı. Bizler bütün bu süreçleri hep birlikte takip ettik ve davalarımızı açtık. Birinci dava için Mimarlar Odası Balıkesir Şubesi dava açtı. Ne yazık ki davayı olumsuz bilirkişi raporlarıyla kaybetmiş bulunmaktayız. Ancak daha sonra ikinci ÇED olumlu kararı için verilen ÇED olumlu kararında Kaz Dağı Derneğimiz, köylüler hep beraber dava ettik. Gökçeyazı Derneğimiz Balıkesir Barosu'nda sürece müdahil oldular. Ve bu kez gerçekten objektif bir bilirkişi raporuyla davayı kazandık. Ve şu anda da bugün öğrendiğimiz güzel bir haberle de Danıştay şirketin itirazını da reddetmiş bulunmakta. Yani karar kesinleşme aşamasında gibi. Ancak ne yazık ki hepimizin baş belası bir 2009'a 7 sayılı genelge var. Bu genelge uyarınca şirket revize ÇED raporu hazırladı ve bakanlığa sundu. Bugün birazdan o kapsamdaki İDK toplantısına katılacağız. Bu İDK'nın iptal edilmesi için başvurularımızı yaptık ancak kabul edilmedi. ÇED olumlu kararın iptaline dayanak olan dava kapsamında verilen bilirkişi raporundaki ve mahkemenin gerekçeli kararına sunulan gerekçeler ne yazık ki aynen devam ediyor. Raporda hiçbir değişiklik yapılmamış durumda.
Ve şu anda bu rapor aslında kabul edilemez ve 2009'a 7 sayılı genelge kapsamına da alınamaz. Bu konuda görüşlerimizi içeride paylaşacağız. Biz yine de bir yandan ÇED raporunu inceledik ve hatalı, eksik, yalan, yanlış bilgileri de saptadık. Bunları bir kez daha daha önce mahkemede sunduğumuz gibi toplantıda sunacağız. Bu projeye ilişkin Devlet Su İşleri format görüşünde izin vermediği halde projede şu anda açık ocakta ve atık depolama alanında ne yazık ki yeraltı su seviyesinin altına inilecek. Bu da demektir ki yeraltı suları kirlenecek. DSİ'nin format görüşüne aykırı olan bu ÇED